Hepinize merhabalar. Küçük Eller Büyük İşler kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balık yapacağız. Mevsimi olmayabilir ama ben şimdiden çekip sizler için hazırlık yapmak istedim. Adana'da balıkçılar pazarında bulunca hemen alıp sizler için de birer video hazırlamak istedim. Ve hemen tarife geçiyorum. Umarım beğenirsiniz. Bilmiyorum hatırlayanınız var mı? Daha önceden ilk ünlendiğim tariflerden biri de kefal tarifimdi. Bu sefer sizlerle birlikte çupra yapıyoruz. Ben 4 adet orta boy soğanı güzel bir şekilde kabuklarından ayıkladım. Daha sonra halka halka doğrayıp tepsimin en alt katmanına kattım. Daha sonra da 6 tane yeşil biberi bu şekilde sadece ortadan ikiye bölerekten böyle ince ince doğradım. İsterseniz içerisine kapya biberi de katabilirsiniz, isterseniz kırmızı biber katabilirsiniz veya biber tüketmiyorsanız hiç biber de katmayabilirsiniz. Bu sizin damak zevkinize kalmış bir şey. Ben bu tarifi kesinlikle severek deneyeceğinize eminim. Çünkü çok çok lezzetliydi ve eğer fırında böyle pişmiş balığı seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. Ve 3 adet de orta boy domatesi bu şekilde halka halka doğruyorum. Bazı kişiler balığa domates yakıştırmıyormuş. Eğer siz de yakıştırmayanlardansanız domates de kullanmayabilirsiniz. İçerisine ben böyle ince ince dilimlenmiş patatesi de çok yakıştırıyorum. İsterseniz siz patates de katabilirsiniz. Ama böyle ince dilimlenmesine dikkat edin ki balıklarla birlikte güzel bir şekilde pişsin. Tüm domatesi de böyle soğan ve biberlerin üzerine bir katman olacak şekilde katıyorum. Son olarak sosuna katmak için de sarımsak doğruyorum. Ama öyle ufak ufak doğramaya gerek yok. Ben sadece böyle halka halka ince bir şekilde doğramaya dikkat ettim. Sizler de isterseniz öyle kullanabilirsiniz. Bu arada benim kışın hazırlık için böyle küçük küçük soğan paketlemelerim var video olarak. Onları da i butonuna bırakıyorum. O videoyu kesinlikle göz atmanız lazım. O da çok çok güzel bir şekilde etkileşim almıştı sizlerden. İçerisine bir su bardağı kadar sıvı yağ, biraz pul biber, tuz katıyorum ve daha sonra karıştırıyorum. Hatta bir tatlı kaşığı kadar da ben biber salçası ekledim. Sizler de eklerseniz çok çok daha lezzetli olacaktır. Ve güzel bir şekilde karıştırma işlemini gerçekleştiriyorum. İçerisinde salça tamamen eriyor. Üzerine çupralarımı katıyorum ve daha sonra da sosu sürüyorum. İsterseniz alt katmanını ayrı bir şekilde böyle sosla harmanladıktan sonra da yapabilirsiniz. Böyle ikisini ayrı ayrı soslayıp üzerine indirebilirsiniz. İsterseniz benim yaptığım gibi sadece balıklara sürüp kalanını da diğerlerinin üzerine gezdirebilirsiniz. Ve sosumun hepsini üzerine gezdiriyorum. 180 derecede alt üst ayarda ızgara kısmında yaklaşık bir 45-50 dakika kadar pişirdim ama 25 dakikasında üstü kapalı pişirdim. Sosunu her yerine güzel bir şekilde yayıyorum. Yaymaya dikkat ediyorum ki her yeri güzel bir şekilde aynı lezzette olsun.
Bu arada Instagram kanalımdan haberiniz yoksa Küçük Eller Büyük İşler yazaraktan oradan da beni takip alabilirsiniz. Bu tarifi çok önceden hazırlamıştım. Orada Instagram'da güncel olarak paylaşmıştım. Hatta orada sizlerle birlikte storylerde güzel güzel tatlılar da yapıyoruz. Kesinlikle orayı da takip etmenizi öneriyorum. Ve balıklarımız hazır. İnanın çok çok da lezzetliydi. Üzerine ben limon katmayı da tercih ettim. Onu videoda göstermeyi unutmuşum ve biraz da defne yaprağı serpiştirdim. O sadece kokusunu alması için, böyle ev tamamen buram buram balık kokmaması içindi. Ve sizler için servis tabağına alıyorum. Videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.